Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Arkadaşlar ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan, bunun bilincindeyiz. Her gün totem oluşturuyoruz. Hep birlikte gönlümüzü mutlu ediyoruz burada. otuz yedi yıllık bir deneyimle birlikte sizlere bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Mutlu pazarlar diliyorum. Huzur gelsin evinize, mutluluk gelsin, para yağsın inşallah. Ee, sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum. Yaşam koçu olarak hizmet vermekteyim. Ee, biyoenerjist olarak hizmet vermekteyim. Spiritüel danışmanlık hizmeti vermekteyim. Eğer hizmet almak istiyorsanız, e, görüşmek istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Bizimle görüşmeden kesinlikle hiçbir yere hiçbir şekilde ödeme yapmıyorsunuz. Bunu da e, belirtmek istiyorum. Şöyle bir odaklanın bakalım. yirmi üç Kasım. Evet, yarın da Öğretmenler Günü arkadaşlar. Güzel bir gün. Ee, Rabbim öğretmenleri başımızdan eksik etmesin. Evet. Şöyle bir niyetinizi alın bakalım. Şimdi arkadaşlar burada e, tavşanın kulakları çıkmış ama görsel olarak kulaklar böyle dikilmiş. Hani bir şey duymayı isteriz bazen. Hani bir kişinin ağzından bir şey çıkmalı ki biz ona göre hayatımıza yön vermeliyiz. İşte burada bunu gösteriyor bize aslında. Böyle bir kulakları diktim, dinlemedeyim, bekliyorum, beklemedeyim. Ee, onun ondan gelecek haber benim belki de hayatımı e, değiştirecek gibi gibi. Ve bir de burada arkadaşlar e, küçük diliniz çıkmış. Resmen şöyle bir göstereceğim arkadaşlar. O kadar net çıkmış ki. Şöyle bir bakın. Şurada. Ağzınızı açmışsınız. Küçük diliniz çıkmış. Haykırmak, bağırmak, seslerin yükselmesi ya da sesinizi yükseltmek, kendinizi ifade etmek anlamındadır bu. İnşallah kendinizi ifade edebileceğiniz ortamlarda e, yaşamanızı temenni ediyorum. E, ve bir de burada bir kuyu var arkadaşlar. Şimdi hatta dün çok güzel e, bir yorum yapmış Çiğdem Hanım yine.
Videonun altına. Şimdi beş metrelik kuyuya üç metrelik ip atarsanız beni bu sıkıntıdan kurtaramazsınız. Öyle değil mi? Şimdi bana destek mi oluyorsunuz, köstek mi oluyorsunuz? Ne yaptığınızı ben bile anlayamıyorum der gibisiniz. Bir iyilik yapıyorsanız ya normal insan gibi, adam gibi yaparsınız, öyle denir ya, ya da yapmazsınız. Varlığınızla yokluğunuz arasında gidip geliyorum der gibi böyle bir kuyunun başına oturmuşsunuz. Ve burada üzerinize gelen bütün sanki bir istilaya uğramak gibi üzerinize gelen hışımla kişiler olabilir, olaylar olabilir, sözler, laflar, dedikodular, iftira, iftiralar, çamurlar olabilir. Ama siz kılıcı almışsınız, onlarla resmen kavga eder gibisiniz. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet. Şöyle bir görebilecek misiniz acaba? Elinizde bir kılıç var. Sanki beklemedeyim. Ee, sizin yapacağınız, sizin e, göstereceğiniz ilgiye göre hareket edeceğim. Hışımla, hamleyle bir e, hamle yapacağım, pardon, hamlemi yapacağım der gibisiniz. Ve burada kolunuzun bir tanesi uzaklara doğru adeta uzanıyor. Ee, bir yerlere ulaşmak, birine yetişmek, birine destek olmak durumunda kalabilirsiniz. Ya da uzaktan biriyle bir irtibat kurabilir, bir ilişkinin başlaması ya da bir iş görüşmesi olabilir. Ama uzaklarla, e, uzakta bir durum bu. Onu gösteriyor bize. Ve burada birçok e, kurdelenin düğümlenmesi var arkadaşlar. Hayatım düğüm düğüm oldu Sevim abla, işin içinden çıkamıyorum. Nasıl bir tavır sergileyeceğimi de bilemiyorum diyorsanız eğer, merak etmeyin, bunların sıralı e, önünüze dizildiğini görüyorum. Karman çorman değil. Sıralı olması çok güzel. Bir yerden başlamak, istekleri ve dilekleri birden değil, şöyle bir sırayla e, dilemek lazım diye düşünüyorum. Ve burada bir de arkadaşlar kanguru çıkmış. Kanguru e, yavrusunu karnında taşır. Öyle değil mi? Burada yavrunuzla alakalı, çocuğunuzla alakalı eğer bir kaygı duyuyorsanız bu konu gündemde olabilir. Yılın sonuna doğru gidiyoruz. Bazı sorunları halledeceksiniz. Birkaç gün içerisinde önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bekarlar için şunu söylemek istiyorum. Sanki yüzük takılacak gibi parmağınızı uzatıp beklemede olmanız, kimi bekliyor, neyi bekliyor, ne yapmaya çalışıyorsanız duygusal anlamda bahsediyorum. İnşallah gönlünüzdeki o prensesi, gönlünüzdeki o beyaz atlı prensi bulacaksınız. Merak etmeyin. Çünkü parmağınızı uzattığınıza göre bir teklifin geleceğini ya da bir ilişki varsa bu ilişkinin bir e, tık e, üst seviyeye çıkacağını gösterir bize. Ve burada o kadar çok kızgınım ki birilerine, Hani ağzımdan çıkanı bazen kulağımı, kulağımın duymadığını biliyorum. Bazen karşı tarafı yaraladığını da biliyorum. Acı verdiğini de biliyorum. Ama burada ağzınızın böyle bir köpük köpük olması, e, mecazi anlamda söylüyorum, çok af buyurun. E, ağzınızdan istenmeyen sözlerin çıkmasını gösterir. Bu yüzden birazcık daha dikkatli olun bakalım. Kırmamak, kırılmamak adına bu ara böyle bir gökyüzümüz hareketli. Her zaman olduğu gibi. Şimdi e, burada elinizde sanki bir mikser var da mikserle böyle bir şeyi karıştırıyorsunuz. Şimdi sapla samanı ayırmak lazım. <coughs> Bazı olayların karışmaması için birbirine ya da var olan bir durum var, çözülmesi gerekiyor. Bu durumu çözeceğim ama bir şeyleri karıştırıyorsunuz. Şimdi karıştırınca olaylar birbirine karışır, allak bullak olur, sakın yapmayın. Karışık bir durumu bu hafta özellikle şöyle bir dışarıdan izleyin bakalım, sessiz kalarak. Onu söylemek istiyorum. Bir şeyleri tamir ederken yanlış kullanacağınız bir söz, yanlış yapacağınız bir hamle sizi zor duruma düşürebilir. Onu da söylemek istiyorum. Ee, sevgili dostlarım, e, onu söylemek isterim. Ve burada e, ve burada başınızda öyle bir şapka var ki arkadaşlar, böyle bir, nasıl diyeyim, külah gibi sanki tepenize konmuş uzun bir e, şapkadan bahsediyor. Bu da Allah'ın izniyle şunu söylemek isterim. Ben kendimi korurum. Koruduğum gibi istediğim hedefe de ulaşırım. Benim hayallerim var. Ben kendimi artık kapatıyorum. Şöyle bir e, kafesin içine kapatmak gibi demeyelim de böyle bir kendimi kapatıyorum dış dünyaya, izole ediyorum kendimi. İşte burada şapkanın yüksek olması e, ve sanki böyle nasıl diyeyim, e, evet, Noel Baba şapkası gibi diyelim buna, e, yılbaşı şapkası gibi diyelim. Sürprizlere hazırlıklı olmalısınız. Onu gösteriyor bize. Sürpriz gelişecek bir olay sizi e, ihya edecektir. Mutlu olacaksınız. Göz aydını gibi bir durum yaşanacak burada. Ve ben bu kadar e, ipi atladım. İp cambazı gibi iplerin üzerinden geçtim. Çünkü elinizde bir ip var. O yüzden böyle söylüyorum. İp cambazı gibi iplerin üzerinden atladım. Birileri için şekil şemal değiştirdim. Ama artık yapamıyorum der gibisiniz. Önünüzde bir kum saatinin olması, artık zaman başladı. Zaman başladı sizin için. Bir şeylere start düğmesini basabilir. Artık Ya buradayım ya burada yokum ya da ben başka bir işe başlıyorum ya da başka bir alanda yaşamak istiyorum gibi gibi kararlarınız olabilir. Onu gösteriyor bize. Ayaklı, ayaklarınızın bir tanesi özellikle çamura bulaşmış arkadaşlar. Hatalı bir şey mi yaptık acaba? Olabilir. Hepimiz insanız. Ee, kızacak, kınanacak bir durum değil zaten. Kınadığımız yerden e, mutlaka sınanacağız yani bu dünyada. Sınanmadan gidilmiyor öbür tarafa. İşte bu yüzden ayağınızın bir tanesi e, çamur içinde. Lütfen oturup şu ayağınızı yıkayın bakalım. Ne hatası, ne yanlışı, ne söylemi, ne yaptıysak burada bir şeyden kurtulacaksınız. Bir bela ve sıkıntı gibi görüyorum bunu. Bundan kurtulacağınızı gösteriyor bize. Şöyle bir de, şöyle bir de bakalım. Evet. Şöyle bir de bakalım. Tabağımız ne söyleyecek? Kartlarla devam edeceğim. Arkadaşlar beğenilerinizi, takiplerinizi bekliyorum. Sizden rica ediyorum, arkadaşlarınıza gönderirseniz çok mutlu olurum ee, videolarımı. Onlar da Sevim ablayı keşfetmiş olur. Ee, her sabah bir doz Sevim ablayı almak iyidir bence. Arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Şimdi e, burada kare bir şekil çıkmış arkadaşlar. Kare, dörtgen. Şimdi dört kişilik bir aile olabilirsiniz. Ya da dört kardeşlik bir, e, dört kardeş olan bir aile olabilirsiniz. Bazı konular konuşulmalı ama bir taraftan böyle bir sıkıntının gelmesi, sıkıntı yaşamaktan bahsediyor. Bir şeyleri çözümlemek adına bu sıkıntıları arkanıza almak zorundasınız. Bir şeyleri tamir etmek, onarmak e, durumundasınız. Şimdi kare şeklinde bir şekil bana bunu gösterir. Bir taraftan da masayı anlatır bana. Sanki böyle bir masadasınız da önemli bir konuşma yapılacak, bir karar verilecek. Ya da bir görev e, edinmek, görev sahibi olmak, iş sahibi olmak, bunu da anlatır bize. Masa bir de yemek, sofradır. Bizde sofralar, e, bilmiyorum başka ülkeleri tabii ki ama Türkiye'de e, böyle bir toplantı yeridir. Önemli konuşmaların konuşulduğu yerdir. Hani sofrada konuşulmayın, konuşmayın derdi bize büyükler eskiden. Hayır. Böyle bir konuşma, herkesin fikrini söylediği, sohbet havasında geçen bir durumdur. İşte burada aile varlığı ve birliği burada da belli olur yemek sofrasında. İşte burada bir ailece alacağınız kararlar, e, ailedekilerin tepkisi, sohbete katılması, yorum yapması, bunlar çok önemli olabilir bu ara ve masa başında oturmakta bir iş sahibi, güç sahibi olmayı gösterir. Bu da e, muhteşem bir şey tabii ki. Rabbim herkese, evlatlarımıza nasip etsin bakalım. Ve burada uzun boylu bir kişinin dışarıdan gelmesi, haneye giriş yapması onu gösteriyor.
Hasret kaldığınız biri mi acaba? Ve elinizde burada bir çekiçin olması, duvara doğru vuruyorsunuz. Şimdi toprağı kazmak kolaydır da bir şeyle çekişle duvarı kırmak da ne demek? İşte bu zor bir durum var burada. Biraz da gözünüzde olayları büyütüyorsunuz haliyle. Onu gösteriyor bize. Olayları gözünüzde büyütmeyin. Siz her şeyi başarabilecek kabiliyettesiniz. Merak etmeyin bence. Evet. Şöyle bir de şöyle bir de bakalım. Bakalım bakalım. Evet. Şöyle bir bakalım melek kartlarımızla bugün. Güzel bir pazar gününde hava çok güzel arkadaşlar. Buralarda cennet gibi. Ee, aslında yağmur yağsa hiç de fena olmayacak ama böyle çok güzel bir hava var dışarıda. Evet. Şöyle bir bakalım. Şimdi e, burada işlerin yoluna gireceği bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Onu anlatıyor bize aslında kartımız. E, işlerin yoluna girmesi için e, zor bir durumun sonuna gelmeniz için bir hareket yapmak. Hani belki bir yola gitmek zorunda kalabilirsiniz. Zor bir durumun sonu. Ee, yine öyle bir kart çıktı. Değişimi kucaklayın ve her şeyin yoluna girmesini ya da bir bağımlılıktan kurtulmayı görebilirsiniz, yaşayabilirsiniz. Ve burada havada kalmış hayallerim var. Ee, ne olur bunun sonu der gibisiniz. Başkalarından bir yardım kabul edebilirsiniz, bir destek gelebilir. Bunu anlatıyor bize aslında. Hayat dengesini kaybetmiş de olabilir. Stresle ilgili sağlık sorunları yaşıyor da olabilirsiniz. Adil ve uygun kararlar alacağınız, doğru bildiğinizi yapacağınız bir dönemdesiniz. İnançlarınızı savunun. Neyi istiyorsunuz yürekten, kalpten? Ne istiyorsanız bunu yaşarsınız inşallah. Bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ve doğum haberi alabilirsiniz. Birçok eğlen, pardon, daha çok eğlenmeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Her gün stres, her gün kaygı, her gün e, olay, e, yani böyle şeyler yaşıyorsanız eğer bırakın, bazen gevşek bırakmak lazım ipi demek ki ve burada eğlenmeye ihtiyaç duyuyorsunuz. Büyük bir üzüntü yaşamış olabilirsiniz. Belki vefat, belki ayrılık, belki para kayıpları, belki de görevden alındınız, işiniz yok, gücünüz yok. Ama diyor ki iyileşmek için zaman harcamalısın. Bir süresi var bunun. Kendini ve başkalarını da affetmeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Bunu gösteriyor bize. Yeni yerler keşfetmek, sessizce meditasyonlar yapmak, dualar etmek, zikirler etmek gibi gibi dualar. Size bugün çok önemli bir duayı vermek istiyorum arkadaşlar. Ee, kolay kolay ver, e, söylemiyorum. Mutlaka duymuş olabilirsiniz ama E, ruhsal yönden de rahatlarsınız. Bugün bu duayı mutlaka okumaya çalışın. E, kırk satırdan oluşur, kırk maddeden oluşur gibi düşünün. E, bu küçük dilekler için söylenmez. Çok önemli, büyük dilekler için yapılır. E, abdestinizi alıp e, İdrisiye duası vardır arkadaşlar. Bu duayı mutlaka yapınız. Bugün pazar, vaktiniz vardır. Ee, yani yapabilirsiniz istediğiniz saatte. İdrisiye duasını yapın. En önemli dileğinizi dileyin. Bulamadınız Google'a yazın İdrisiye duası diye, mutlaka çıkacaktır. kırk satırdan oluşur, kırk maddeden oluşur gibi yazılıyor tabii ki e, internette. Mutlaka bu duayı yapın. O kocaman, büyük, güzel dileğinizi de yapın. Dileğiniz kabul olur. Şimdi inşallah. Ve burada kuvvetli bir iç gücünüz var. Artık hani sabrede ede galiba güçlendiniz siz. Böyle bir durum. Sert yargılardan kaçının. Affedicilik ve şefkatli, şefkatinizin harekete geçtiği bir dönemden geçiyorsunuz inşallah. Sevmek, sevilmek istiyorum. Yakın ilişkiler kurulabilir. Kararlarınızı dikkatli tartın ve e, iyi bir sağlık istiyorsunuz yaşamda. Hangimiz istemiyoruz bunu? Şimdi gönlünüzü verdiğiniz kişiyi şöyle bir bakın önce bir. Yaşı yaşınıza uyuyor mu? Başı başınıza uyuyor mu? Gidip kendinizden on beş on altı yaş küçük, bayanlar için de söylüyorum, erkekler için de söylüyorum. Riskli ilişkilere adım atmayın. Ee, ya da sizden büyük, çok çok yaş farkı var. Bu da çok büyük bir sıkıntı arkadaşlar. Bunun için yaşı yaşınıza, başı başınıza, en önemlisi de kültürü kültürünüze uymalı. Buna dikkat edeceksiniz inşallah ve kararlarınızı dikkatli tartacaksınız. Dile, dileklerinizin gerçekleştiği bir dönem Allah'ın izniyle geliyor. Çünkü endişeleriniz yok oluyor. Yapı olarak belki endişelisiniz, kaygılısınız, alıngansınız. Şimdi hayatı sevmek, hayal kurmak muhteşem bir enerji tabii ki. Yaşımız kaç olursa olsun hayallerimiz ölmesin, her zaman olsun. Ve burada birlik ve beraberliğin e, oluştuğu, geleneksel bakış açıları ve yöntemlerin e, hüküm sürdüğü bir ortamda da yaşıyor olabilirsiniz. Ama tabuları yıkacağınız bir döneme geçiş yapıyorsunuz. E, akıl hocalarınız olabilir. Birini akıl hocası olarak e, yanınızda taşımayın. Kendi aklınız kendinize yeter. Ya da karşınızdaki kişinin akıl hocaları vardır. Buna kızıyorsunuzdur. Senin fikrin yok mu? Bu akıl hocalarını bırak da diyebilirsiniz. Sizin yanınızda sizinle aynı görüşte, aynı fikirdeki insanlar olmalı. Biz böyle insanlarla anlaşabiliyoruz, öyle değil mi? Yaşam kalitemiz ya da düşüncelerimiz, her şeyimizin uyması lazım tabii ki. Yaptığımız esprilerden de karşımızdaki insan anlamalı. Şimdi duygusal ve romantik bir zamana geçiş var. Böyle bir dilimdesiniz. Meraklısınız, düşüncelere açıksınız. Birilerinin düşüncesi çok çok önemli. Sosyal bir etkinlik, bir davete katılabilirsiniz. Ve burada diyor ki dürüst bir kişiliksiniz. Düşüncesizce hareket eden insanlara karşı bile mantıklı e, bir duruş sergiliyorsunuz. Ve burada gecikmeler ya da planlarda vazgeçmeler olduysa, şimdiye kadar değişiklikler olduysa merak etmeyin. E, düşüncelerinizi ve söylemlerinizi değiştirmelisiniz ki pozitif enerji size doğru gelsin. Bu akış olsun. Yani planlarda değişiklikler olabilir. Olsun da güzeli olsun, iyisi olsun, değil mi? Ve burada bir de arkadaşlar hani e, heyecanla bir girişime başlamak istiyorsunuz. Bir işe atılmak, belki sosyal medya üzerinden e-ticaret yapmak istiyorsunuz. Ya da bir iş yeri açmak istiyorsunuz, devrini alabilir miyim ya da e, sıfırdan açabilir miyim? Böyle projeleriniz varsa eğer merak etmeyin. Yani sizde böyle bir yetenek var, böyle bir potansiyel var. Yaratıcılık, zeka, e, mantık, e, bunları çalıştırabiliyorsunuz. Orijinal ve marjinal bir insansınız zaten. İşte burada orijinalliğinizin de kıymetini bilin. E, güzel işlerle, güzel olaylarla adım atarak kendi açınızdan da mantıklı olanı, kazanımınız olacaksa mantıklı olanı tercih ederek yola çıkacaksınız. Bunu gösteriyor bize. Ve burada e, para e, sizin için çok önemli bu aralar. Bir beklentiniz var. Belki alacağın gelmesi ya da yatırımın değerlenmesi ya da bir yerden kalacak bir miras olabilir. Bu da çaba gerektiriyor, zaman gerektiriyor tabii ki. Pat diye böyle elimize her şey geçmiyor. Ve burada bir kariyer, yeni kariyer fırsatları yakalayabilirsiniz. Bir kredi almak, bir borcu ödemek, krediler de vallahi alınacak gibi değil ama böyle bir yerden gelecek bir parayla bir borcu ve bir sıkıntıyı kapatabilirsiniz. Onu gösteriyor bize. Bir şeyi kırk defa söylüyoruz arkadaşlar. Ne kırkı, belki kırk bin defa söylüyoruz. E, dileklerimiz kabul olsun diye biz duamızı ederiz. Rabbim icabet eder inşallah. E, ümidimiz e, var tabii ki, ümidimiz sonsuz. Sevgili dostlarım, e, şöyle söylemek istiyorum.
Ee, burada hava enerjisi çok fazla çıktı. Şimdi havada kalan hayallerimiz ve hava e, gruplarının çok fazla şanslı olması, bu hafta özellikle hava grupları çok şanslı. Ee, İnşallah işlerimiz yolunda gitsin, rızkımız genişlesin. Önce sağlık, sonra da varlık dileyelim hepimiz, hepiniz için. Ee, arkadaşlar özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle bitişik yazıyorsunuz. Falımda ne var Sevim. Ee, siyah bir logo çıkacak karşınıza. Çekilişimize katılmak için orayı da takip etmek durumundasınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.